Gelin. iki, üç kişi gel. Gel bakalım. Hop. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Hepsi öldü. Hepsi öldü. Utanmıyor musunuz lan siz bana karşı üç kişi saldırmaya? Ha? Ben bir kişiyim lan. Ha? üç kişi gelseniz ne olacak oğlum? Merhaba kanal. Nasılsınız? Sizler de sağ olun. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir P U B G Mobile serisinde yine birlikteyiz. Abi hep Livik oynuyorsun. Abi sıkıldık Livik'ten diyenlere gelsin. Şimdi size fabrika temizliği yapacağım. Bir fabrika nasıl temizlenir göreceğiz. Evet, atladık. İlk silahımız ne? Bizon. Peki. Biri geliyor. Gördüm. Diktatör. Diktatör sen bir yat. Oradan biri indi. Lan bak mı var? Oradan bir paraşüt gördüm. Şuna doğru bir gideyim. Koşuyor. Diğer kapıya doğru koşuyor. Hop gördüm seni. Bak kımıl kımıl kımıl. yedi. Ne zaman düşeceksin ya? Kaskın yok. O zaman sana bir pompalı, bir pompalı da. Allah'ım bu nasıl bir kolsuzluktur ya. Şunu bir rulo atayım. Bak merdivenden silah arıyor. Yukarı çıktı. yedi bir tane daha. Niye ölmüyorsun? Ben anlamıyorum ki. Atlama. Atlama, gel buraya. Yine yedi. E, düş artık ya. K Y K Y K Y K. Evet. Sesi duyuyorum sen. Dur gitme, nereye gidiyorsun? Yapma. Lan sen kimsin? Oğlum oraya pusulur mu lan? Yusuf. Öyle bir Yusuf'un arkadaşı geldi. Halledeceğim, dur sakin ol. iki yüz kırk dokuz mu? M iki yüz kırk dokuz herhalde. Gel gel, yedin yedin. Kapış kapış. Lan ne oldu? iki yüz kırk dokuzun mermisini mi bitirdin? Nasıl becerdin onu ya? Tabii şarjörünü yenilemezsen elli tane mermi biter hemen. Hemen şunun lootuna bakayım. Yusuf'un lootu güzel. Dört leşim var. Harika bir başlangıç oldu. Şuna bir geçelim bakalım. Bir can basalım. Duyuyorum. Ayak sesleri geliyor. Şu canımı bir basayım, ilgileneceğim. Hepinizle ilgileneceğim. Neredesiniz siz? Aa, yat bakayım sen. Sen de oraya yat. Sen bu adama niye ateş ediyorsun? Magna T R. Evet, altı leşimiz oldu. Harika. M iki yüz kırk dokuzu almayacağım. Şunu bir şarjörünü değiştireyim. Ufaktan bir loot yapalım. Şuna geçelim. A K M'ye. Evet, harika. altı leşimiz var. Duydum seni. O da beni duydu. O da beni duydu. Neredesin canım? Aha, ne yapıyorsun orada? Ha? Ben buraları temizleyeceğim. Sen de gelip buraları mı lootlayacaksın? Aman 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 aman, arkadaşı da geldi. Ne yapıyor? Zıplıyor. Zıplama kardeşim, zıplama. Elimde A K M var. Zıplama. Yakın değil. Lobiye selam söyle kardeşim. Güzel bir çiftiniz de devamınız nerede? Ayrı ayrı mı takılıyorsunuz? Anlamadım ki ben. sekiz leşimiz oldu. Harika bir leş. İlk başlangıç için güzel oldu. Fabrikayı temizledik. Başka gelenler olacak mı acaba? Merak ediyorum. Şu Tesla'yı bir açayım. Duydum. Kim o?
Hazır loot'a konmaya gelen kim? Nereye gidiyorsun merdivenlerden Mustafa? Mustafa nereye gidiyorsun? dokuz leş oldu. Artık şu Tesla'yı ver bana ya. Ne loot'u bitirebildim. Tek tek geliyorlar ya. Topluca gelin de topluca bir katliam yapayım ya. Ve sonunda Tesla'mıza ulaştık. Şunu... Bak gene geldi. Gene alamadım Tesla. Dur. altı x. altı x olmuyor ya. A K M altı x. Şuradan bir M yirmi dördü çekelim. Ee, D P'nin yerine çekelim. A K M ile oynayalım. altı x'i şuraya alalım. Şuradan da altı x çektik mi? Güzel. Güzel güzel güzel. Aha. Orada mısın sen? Yanlış mı görüyorum? Aa, orada. Tut! Tutmadı be. Hadi göster. Göster. Hadi. E hadi. Çık da kapışalım ya. Göster de kapışalım. Fight yap fight. Lan ne yapıyorsun öyle ya? Ne var elinde onun ya? Anlayamadım sesinden. Hadi bir daha göster oradan. Bir daha göster de şu yedi altmış ikiyi kafana bir atayım senin. Hadi. Göstermedi. Ufaktan bir yer değiştirelim. Başka bir açıdan bakalım görebilecek miyiz? Şöyle bir geçelim. Allah'ım adam göstermiyor ya. Ya bu nasıl bir oyun ya? Bak. Büyük bir ihtimal sol tarafta, taşın sol tarafında yere yattı. Bu oradan hayatta göstermez ha. Of of. Gel buraya dokuz kişiyi öldür. Bir tanesi seni uyuz etsin ya. Böyle bir şey var mı ya? Şuradan bir daha bakacağım. Duydum. Şurada birisi var. Arkadaşı mı bunun? Hop. Dur bakayım. altı x. altı x hala çekmedim şu. Bir lazer bulup şuraya taktım. Dur. Ya senin oynayacağın oyuna başlayayım ben ya. Açığa düşmemi bekliyordun. D P'yi almış uzaktan bana yere yatarak D P atıyor ya. Evet, bu sefer atlarken ufak bir terslik oldu. Tekrar şu fabrikayı temizleyeceğim şimdi. Oraya doğru gidiyorum. Atlama zamanlamasını kaçırdık. Orada biri mi var? Evet gördüm. Sen oğlum bir dur düş. Şunu hemen bir çek. Çekeyim, başkasına kaptırmayayım. Çok fazla atlayan oldu çünkü fabrikaya. Şuraya doğru bir gidelim. Var mı başka dışarıdan gelen? Yok. Güzel. Oğlum siz içeride duyuyorum. Aa bak bak bak. Sen kımıl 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 kımıl. Şimdi bunlara ne yapsak ne yapsak ne yapsak? Hmm. Bunlara durdular. Şöyle bir fake vereceğim. Gidiyormuş gibi yapacağım. Gitmeyeceğim. Oradan ses alırlarsa. Evet. Kımıl kımıl olmaya başladılar. Fake'i yediler. Şuradan.
Sen bir düş. Mafya. Nasıl bir mafyasın, hemen düşüyorsun. Arkadaşın. Botçuktur. Botçuktur. Burada iki kişi var. Sana dur dedim. Evet. Gel sen de. Hop. Abi. Niye düşmedin? Dingilin arkasında ne yapıyorsun? Sana bir tane bomba alır mısın? Çok güzel bir bomba var elimde. Böyle patlayınca dumanlar falan çıkıyor. Ha, hareketlendi gel. U M P'nin tadına bir bak bakalım. Bunlar kırk beşlik atıyor. U M P tanıtımı yapayım sana. Bunlar kırk beşlik atıyor. Yakın yakın savaşlarda çok kuvvetli. Şuranın notunu yapalım. Üç leşimiz var. Gene bir fabrika temizliği yapacağız. Şunu bir kullanalım. Kendimize gelelim. Şimdi şu Tesla'mızı açalım bakalım. Duydum. Başka bir şey geliyor. Kapıları kapatabilirsem hemen. Girdiler mi? Girdiler. Gelin lan. Gelin. iki, üç kişi gel. Gel bakalım. Hop. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Hepsi öldü. Hepsi öldü. Utanmıyor musunuz lan siz bana karşı üç kişi saldırmaya? Ha? Ben bir kişiyim lan. Ha? Üç kişi gelseniz ne olacak oğlum? Ha? Hayırdır size? Bak bunlar diğer fabrikadan lootunu yapmışlar. Buraya gelmişler. Beni öldürecekler tek başına. Yakaladılar beni üç kişi. Ama ne oldu? Hepsi lobiye döndü. Hepsi. Tesla'nın lootuna da gerek kalmadı artık. Çünkü bana sağ olsunlar loot getirmişler. Güzel. Güzel güzel. Kim o? Kapı açık tabi. İçeriye öylece dal. Bu ne rahatlı arkadaş. Ben anlamıyorum ki biz burada çarpışıyoruz sabahtan beri bir şeyler yapıyoruz. At şunları ya. Adam geliyor içeriye. Selam yok, sabah yok. Hayret bir şey ya. dokuz leşim oldu. Harika. Güzel güzel. Adam arıyorum. Hala kimseyi bulamadım. Hala kimsecikler yok. İki kişi mi var orada? Evet, iki kişi. Motoru bıraktılar. Şuradan çok güzel yedin be. Bu M yirmi dörde bayılıyorum. Ama atmaya da bilirdim. Yerim belli oldu. Ama yapacak bir şey. Ne oldu orada? Bir şeyler. Hala çarpışıyorlar.
Orada ne oldu ya? Bir kişi mi varmış orada? Hmm. Orada birisi varmış herhalde. Onu... Reis. Öyle yok. Öyle gel oraya. Pıs bekle, bir kişiyi öldürdükten sonra öyle bir şey olmaz. Kusura bakma yani, böyle seni uzaktan öldürdüm ama böyle şeyleri de hiç sevmem. Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşın arkadaşını öldüreni öldürdün tabii. Burada şu senin bir lootuna bakayım. Sen senin lootun iyi gibi duruyor ama işte yani şu dikeye alayım bari, senin de benim lootuma bir katkın olsun. Şu üç x'i bırakayım. Güzel, dokuz leşim oldu. Şunun da bir lootuna bak. Ya arkadaş ya, benim yaptığımı bana yaptılar ya. Olduğu kadar olmadığı kadar diyerek son bir oyun atmaya çalışacağım. Eğer bunda da win gelmezse çıkanı çıktığı gibi atacağım. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Win gelirse de müthiş olur. Fabrikadayız ama fabrikaya kimse gelmedi ya. Bunlar nereye atladı ya? Burada fabrika dururken. Hep buralarda adam olurlardı. Pır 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 gezerlerdi böyle pıtır pıtır. Neyse şuranın lootuna bir bakalım bakalım. Anında duydum. Lan. Oğlum Peter. Aa, bana M dört yüz getirmiş. Ya sen kralsın ya. İyi ki geldin. Hoş geldin. Güle güle. Çok güzel oldu. Tesla'yı açalım zaman kaybetmeden. Evet, başlasın üretimimiz. Bu arada lootumuza bakalım. Şunu şöyle çekelim. Şunları atalım. Hemen M yirmi dördü de çekelim. altı x ile oynayacağım. sekiz x ile oynayacağım. Vazgeçtim. altı x'i aşağıya takayım. Güzel. Şunu bir üç x. Lan. Oğlum. Ne eksik benim M dördümde? Şunu bir. Bak ya, yere yattı ya. Hissettin mi oğlum, altıncı his? Oğlum git sayısal falan oyna. Dünyanın parasını kazanırsın. Bu nasıl bir histir ya? Var mı lan başka kimse? Yok. Şu Tesla'mızı alalım. Kimseyi bulamamak çok kötü bir şey. Ama yapacak da bir şey yok. Tek center'a geldik yine. Şuraya Tesla'yı bırakalım. Şuraya bir girelim bakalım. Yatan eden birileri vardır. Malum daha demin bizi çok gafil avladılar. Şuradan bir yerden elbet birileri çıkacak. Şurası yukarı çıkıyordu. Şuradan şöyle bir ani bir giriş yapalım. Bu arada Tokilere de bakıyorum. Tokilerde de kimsecikler yok gibi. Aha gördüm. Hadi dur, girme girme. Lan be, yetişemedim ya. Kıpır kıpırsın. Kıpır kıpırsın da neredesin acaba?
Oğlum. Gel bakayım. Dışarıdasın. Hani? Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Ben seni arıyorum kaç saattir ya. Üç leş. Nasıl bir oyun oluyor bilmiyorum ama umarım güzel bir video çıkacak. Like atıp abone olmayı unutmayın kanala arkadaşlar. Sizlerle büyüyoruz. Büyümeye devam ediyoruz. Ve kırmızı alan geldi. Bekleyeceğiz kırmızı alanı. Şuraya giren ne yaptı acaba? Yok babacım yok. Buradan bize ekmek çıkmaz diye düşünerekten şu Rozhok Tepesi'ne bir çıkalım bakalım. Tesla'mıza binelim. Rozhok Tepesi'nden birilerini bulabilecek miyiz? Umarım daha büyük açılı bir bakış açımız burada mevcut olduğundan dolayı birilerini bulabiliriz diye düşünüyorum. Aha. Lan. Boçuk musun sen? He? Nereye gidiyorsun? Şöyle mi gideceksin? Yok. Gitmedi. Şöyle gideceksin. Harikasın. Hadi bana mermi harcatma canım. Oraya bir düş. Yeter yediğin ya. Of. Başka kimseyi bulacağız mı? Başka da kimsecikler yok. O yüzden şöyle bir Pochinki'ye, yeni adı Transit Center'mış. Oraya doğru. Aha. Lan. Sen ne yapıyorsun burada? Ha? Jabron. Jarbon olsaydı daha iyi olurdu. Adam aramaya devam. Aha. Oğlum daha şimdi geldim oradan ya. Tam temizledik çıktık derken arkadan çatışma seslerinin gelmesi de yani. Nasıl bir talihsizlik anlamıyorum ki. Durun, sakin olun, sakin olun. Bak gördüm. Gördüm seni. Sen ateş etme kardeşim millete. A- ateş etme. Adamın canını sıkma. Sen düşürdü mü seni? Sen de bir öl. İki tane daha çektik buradan. Harika oldu. O neymiş? Adam değilmiş. Aha. Oğlum bu bot şeyi nedir ya böyle? Nasıl bir oyuna geldik? Şunun da bakalım. Bari attığımız mermiyi geri alabilirsek kârda oluruz. Bu Pochinki'yi yukarıdan görmek istiyorum. O yüzden şöyle yapıp bu binanın üstüne bir çıkacağım. Şöyle alttan bir bakalım ilk önce. Gelen giden var mı? Aha, duydum. Lan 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 lan. Allah'tan ya bu silahı bırakıp almak da var ya, bazen ölüm olabiliyor. Şöyle yukarı. Oğlum bir dakika ya. Nerede? Aa, yere yatmış. Sen. Zıbam.
Bir zıbamda nereye atıyordu bu? Aa, kilimi çaldı. Evet evet kilimi çaldı. Senin ulan senin ben lan sen benim kilimi nasıl çalarsın ya? Nerede benim arabam? He? Ben bunun bedelini sana ağır ödetmez miyim? Sana ağır bir dram yaşatmaz mıyım he? Bırak şimdi otomatik pilotu ya. Seni bombayla öldüreceğim. He? Bak bombaya kafa attı lan adam. Aa. Ya gir hadi gir ya. Hop sağda. Lan. Ya bu botmuş ya. Oğlum beni ne kadar gerdin biliyor musun? O yüzden seni hayatımda hiç yapmadığım şekilde tavayla öldüreceğim. Beter ol. Abi on kilimiz oldu bu arada. Şaka maka karşımızda on altı kişi kaldı. Şunu alalım, devam edelim bakalım. Şu tepeyi alacağım. Pochinki'den saklanıp sonuna kadar bekleyenler için yerim güzel, bir hareket görürsem buradan çok rahat bir şekilde indiririm diye düşünüyorum. Bu sebeple oraya bir airdrop düşüyor. Aa lan bak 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 bak. Zıbam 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 zıbam. Aha gördüm. Gördüm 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 gördüm. Şöyle bir duracağım. Şöyle bir uzaktan bakacağım. O beni gördü mü acaba? Dur gitme. Yahu nereye gitti? Arabayla mı gideyim yaya mı? Bak kapıyı falan da kapatıyor ya. Yaklaşabileceğim. Çok açıkta mı kalırım ya? Camdan çıkarsa beni vurur mu? Hiçbir cover da yok ama. Airdrop'a gelmiş. Gösterir mi acaba camdan? Bak şimdi kendimizi sıkıntıya soktuk ha. Camdan bir çıkarsa mahvoldum. Duyuyor musun beni acaba? Aa sis mi sattı, bir şeyler yaptı bu. Aha. Yukarıda da mı bir kişi var? Evet yukarıda da bir kişi var. Şarjör değiştirdi. Evet geçti, gördüm. Şimdi o zaman nasıl yapsak, nasıl yapsak? Dışarıdan mı atsak, içeriden mi atsak? İçeriden atalım. Şuradan şöyle bir bir tane, hatta iki tane atayım.
Bakalım ne olacak. Şu sisi birazcık bekleyeyim. Biraz da kafasını karıştırayım onun. Evet. Bu taraf boş. Şurada. Kutuların arkasında. Şu benim önümdekinin arkasında mı? Öbürküsünün arkasında mı? Ha? Tepki ver. Hiç tepki de vermiyor. Büyük bir ihtimal şu diğerinin arkasında. Ama çok güzel cover almış. O beni görüyor mu? Görüyordur büyük bir ihtimal. Lan oğlum ne uzatıyoruz ya? Gel. Oğlum o nasıl bir fight ya? Base. Kaçarak nasıl kurtulmayı düşünüyorsun? Benim bütün mermimin bitmesini mi bekliyorsun ya? M yirmi dördümüz var. Şunları bu filleyelim. on iki leşimiz oldu. üç kişi var karşımızda. Güzel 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 güzel. Şuradan bir çıkalım. Aha. Aa, kaskını atmadım. Ama benim de kaskım fullmüş zaten. Sonuncumuz. Aa! Bak. Mahmut, airdrop skinini alıp ne yapıyorsun sen orada ya? Ve kulemizi de dikelim. Sonunda beklediğimiz win geldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Benimle kalın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.